Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bilgisayarda geldiğimize göre artık devam edebiliriz. Aşağıda linkini vermiş olduğum siteden R A R dosyasını indiriyorsunuz. Bu şekilde Mustafa Soydaş, hani benim üzerime değil. İçindeki klasörü masa üstüne atıyoruz. Ben önceden attım. Onu açıp M S dosyasından M S adlı ino dosyasını açıyoruz. Burada zaten az bir şey açtığımızda hangilerinin hangi pine şey olduğunu görebiliyoruz. Buradan da bakabiliriz. Burada Tools yerinden Arduino Uno seçili olacak ve kaçıncı komdaysa ona da buradan aygıt yöneticisi giriyoruz. Burada bağlantı noktaları U S B Serial C H üç yüz kırk çipli benimki Arduino Clone modeli. Com dört. Buradan zaten burada da seçili olacak. Tools bölümünden yine de portu com dört yapıyoruz. Ve upload diyoruz. Şu anda yüklüyor içine. Ve yükledi zaten, bir kadran selamlaması oldu. Burada işimiz kalmıyor. Bunu kapatıyoruz. Geri gidiyoruz. Burada şu beş dosyayı Ctrl C yapıp kopyalıyoruz. Daha sonra dosyalara gelip buradan System Maps'ten Common E T S iki bin bin altmış dörde giriyoruz. Burada plugins dosyası sizde olmayacak. Burada tekrardan yeni klasör oluştur deyip plugins yazıyoruz küçük harflerle. Bu şekilde. Şimdi bende olduğu için hata verdi. İçine girip bu dosyaları atıyoruz. Daha sonra Dash plugin'e girip burada comport str com beş yazar normalde. Ben sonradan dörde çevirdim. Bunu kaç com kaçtaysa sizin U S B'niz onu yazıyorsunuz buraya. Ben dört yazdım, ben de dört olduğu için. Daha sonra plugins'i kopyalayıp aynısını Win seksen altı buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde burada da böyle olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aynı şekilde sizde beş dosya olacak. Geri kalan dosyalarda tekrar Mustafa Soydaş klasörüne gelip orijinal build kısmında bunların hepsini kopyalıyoruz. Gelip buraya yapıştır diyoruz. Aynı şeyi size diyecek, hedefteki dosyaları değiştir diye. Siz de hedefteki dosyaları değiştire basıyorsunuz. Aynı şeyi Win altmış dörtte de yapıp burada işimiz bitiyor. Sonra E T S iki açıyoruz.
Burada bize tekrar bir kadran selamlaması gerekiyor ama bende yapmıyor niyeyse. Yapıyordu. Az önce denedim, yapmadı. Süre basıp oyunumuza giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada yavaşça çıkalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor ibrelerimiz. Şöyle sinyallerimiz. El freni çektiğimizde çalışıyor da ben yanlış yere takmışım. O taraf çalışıyor. Onları az sonra geri düzelteceğim. Şöyle bir gazlayalım, bir basalım. Şöyle sağda duralım. Tekerimiz araya girmesin de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer takıldığınız, yardım gerektiği zaman yazabilirsiniz. Instagram adresim de yazıyor. İsterseniz yorumlarda da belirtebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açıp videoda beğenmeyi unutmayın lütfen.